Burada. Ondan sonra hemen çalışmalara başlıyoruz. Hasat bittikten sonra hemen gerekli uygulamaları damlamadan yapıyoruz. Ondan sonra toprak altı gübrelerimizi veriyoruz. Ondan sonra işte yapraktan vermemiz gerekenleri ve sezon boyunca çiftçimizin yanındayız. Çiftçimizle birlikte el ele verdik. Güzel ürünler yetiştiriyoruz. Devamlı onları takip ediyoruz. Bahçelere geliyoruz. Takiplerini yapıyoruz. Doğru zamanda doğru ürünleri uygulatıyoruz. Bu çok önemli. Doğru ürünü doğru zamanda uygulatıyoruz. Ve bu sonuçları elde ediyoruz.
Satsuma mandalinin olduğu Gümüldür bahçelerini gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda bir yeni çiftçi var. Bakalım o Gümüldür'deki bu güzel mandalinalar için neler diyecek. Sizi tanıyalım.
Ben Gümüldür çiftçilerinden Nedim Cevizci. Biz şimdi bu sene Hasan Bey'in sattığı mallardan bu bahçemizde kullanıyoruz. Şu anda mallarımız çok güzel. Aşağı yukarı tamamı hasat durumuna geldi. Memnunuz. Sene yine aynı mamulleri kullanmaya devam edeceğimizi şimdiden söylüyoruz yani.
Evet. Şimdi burada Gümüldür mandalinin güzel olması, Satsuma mandalinin nereden kaynaklanıyor ve siz bu iş yaptığınız işten memnun musunuz?
Biz yaptığımız işten memnunuz aşağı yukarı. Bu da şeyden kaynaklanıyor. Buradaki iklimden kaynaklanıyor. Denize yakın olmasından, arkamızın dağlarla kaplı olmasından kaynaklanıyor yani. 10 sene 20 sene önce bu işi yapan ihracatçı tüccar daha fazlaydı. Daha çok alıcı vardı. Daha iyi satıyorduk.
Nüfus az olmasına rağmen şimdi daha fazla nüfus.
Tabii dışarıya ihracat daha fazla oluyordu. Bu Doğu bloklu ülkelere falan daha çok mandalin gidiyordu.
Şimdi olmuyor.
Mandalin kalitesine de o zaman daha fazla bakmıyorlardı yani. Her türlü mandalin ihracata gidebiliyordu. Ama şimdi biz mallarımız daha çok genelde İstanbul piyasasında satılıyor. Kaliteli olması lazım, iyi olması lazım, tatlı olması lazım. Onun için eskiye göre biraz daha itinalı bakıyoruz yani. Gübresine, suyuna dikkat ediyoruz yani.
Şimdi dünyanın evet, şimdi
Bizim yani Avrupa Birliği'ne bağlı olan ülkeler bizden mal almak istemiyorlar. Kendi birliklerine bağlı olan ülkelerden mal almak istiyorlar. O yüzden herhalde.
yani en kaliteli, en güzel cins Satsuma mandalin Türkiye'de Gümüldür'de yetiştiği halde talep etmiyorlar, öyle mi?
Talep etmemelerinin en büyük sebebi de bizim nakliye, buradan Avrupa'ya gidiş nakliye pahalı oluyor yani. Orada trenle mirenle Gemiyle naklediyorlar. Daha ucuz oluyor. Devletin bize biraz daha bu ihracatçılarımıza falan teşvik vermesi lazım, katkı sağlaması lazım. Yani ihracatçı da bize onu yansıtması lazım. Böyle olursa daha iyi olur yani. Devletten de biraz katkı bekliyoruz yani. Müstahsile de bekliyoruz, çiftçiye de bekliyoruz, ihracatçımıza da bekliyoruz yani.
Evet. Fiyatlar ne durumda? Geçen sene nasıldı?
Vallahi şu anda geçen senekinle aşağı yukarı aynı fiyatlar yani.
Geçen sene ne kadar?
800 ile 1 lira civarı arası.
80 kuruş 1 lira.
Evet, 80 kuruş 1 lira arası.
Bu şimdi bir 10 sene öncesine gidelim. 10 sene önce siz dediğiniz daha çok ihracatçı vardı. Şimdi nüfus daha çok arttı. Daha çok firma var.
Evet. Evet.
İhracatçı sayısının, daha doğrusu malı alan tüccar sayısının azalma sebepleri nelerdir?
Valla bizim bu piyasada bu işi yapan tüccarların hepsi battı. Büyük tüccarların.
Şimdi bu malı iyi fiyata vermiyorsunuz diye ah mı ediyorsunuz, bu adamlar batıyor. Neden batıyor bu adamlar?
Bu adamlar işte Avrupa pazarında yani iyi değerlendiremedikleri için battılar herhalde. Yaş meyve sebze yani oraya gitti çürüdü bilmem ne oldu ondan yani.
Yani gümrük ilgili sıkıntıları mı oldu? Ya da malı ulaştırma konusunda iyi bir ambalajı mı yapamadılar?
Tabii valla şu anda bizim ambalajımız falan Avrupa'dan belki daha iyi ama o zamanlar belki o sıkıntılar varmıştır, ambalaj sıkıntısı da.
Ya engelleri mi aşamadılar? Benim en son haberlerde öğrendiğim kadarıyla bir grup mal galiba dönmüş değil mi? Bir kahvehanedeyiz. Çayımızı yudumluyoruz çünkü çok yorulduk. Bol bol ne topladık? Satsuma mandalina topladık. Şu anda yanımızda değerli bir üretici kardeşimiz var. Onunla sohbet edeceğiz. Ama o şu anda bugün gazetemizdeki en önemli haberi buldu. Bize okuyacak. Bakalım neymiş.
Rusya'ya ihraç ettiğimiz mandalinalar yurdumuza geri dönmüş. Nedeni ise Akdeniz meyve sineğinden dolayı.
Evet, haberimiz bu sayın seyirciler. Bu akşam kızıyla birlikte kahveye geldi. Çünkü çok çalıştılar bahçede. Bol bol mandalina topladılar. Satsuma mandalina buranın simgesi bildiğiniz gibi. Biz şimdi bu kahve ortamında çayımızı yudumluyoruz ve bugün topladığımız Satsuma mandalina'nın keyfini yaşıyoruz sayın seyirciler. Evet, programımız devam ediyor. Şimdi biraz mandalina toplayayım. Programımıza devam edeceğiz.
Akdeniz sineğinden kurtulmak için görmüş olduğunuz bu düzenek var. Bunun içerisinde sinekler hapsoluyor ve bu tarlada ne kadar alan?
20 dönüm burası, yani 20 hektar, 100 tane var. Dönüme 5 tane koyuyoruz. Bu 3 ay burada gelen Akdeniz sineklerini içine çekiyor. Ondan sonra geceyle gündüz sıcaklıklarının toplamını 10 dereceye düştüğü zaman bunların zaten şeyi kalmıyor, hükmü kalmıyor. O zaman sinek kendiliğinden yok oluyor yani. Bizi yani bu aşokarı, bu sıcaklığı, soğukluğu bulmamız için Kasım'ın 15'ine kadar falan koruyacak bu. Ondan sonra zaten geçersiz. O 3 ay şeyi var. 3 ay bizi koruyor yani Akdeniz sineğinden. Şey kullanmamış oluyoruz. Zehir kullanmamış oluyoruz. Organik olmuş oluyor yani.
Bunun senin maliyeti ne kadar oluyor?
Valla bunun dönümde maliyeti yani 100 lira falan.
Dönümde maliyeti yani 500 liraya.
Burada mesela 100 lira, 20 dönümde 2 milyar.
5 tane var. Hı. Bunun maliyeti.
Evet.
Bayağı bir şey var.
Yani 2000 lira oluyor yeni parayla.
2000 lira. Evet, bayağı bir maliyeti var o zaman burada.
Evet. Var tabi. Ama şimdi biz de bununla işçilikten kazanıyoruz. Öbürkü ilaca hem para veriyorsun, hem 4-5 sefer ilacı attırıyorsun, hem bir de ağacı kirletiyorsun, mahsulü kirletiyorsun.
Hepsi doğal oluyor.
Bu ağaç da kirlenmiyor, temiz olarak kalıyor. Mandalina de kirlenmiyor. Öbürkünü attığımız ağaçlarda pas gibi bir şey oluyor yani, siyahlık oluyor. Burada onun siyah etkisi kalıyor. Yani piyasa değeri de düşüyor malın. Ama bunun hiç kimseye zararı yok. Bize de zararı yok. Tamam, biz bir sefer bunun bir de şey birkaç sene kullanabiliyorsun yani şu dışını. Seneye bunu biz kapağınla içini değiştireceğiz. O zaman fiyatı 15 bin lira falan olacak. 15 lira falan olacak yani. Eski, yeni parayla. Yani biraz daha şey düşmüş olacak yani. Burada şimdi 100 tane kullandığım zaman seneye 1500 lira olmuş olacak yani toplam şey. Bu sene 2000 lira. Yani seneye biraz daha düşecek yani.
Maliyet düşecek. Şimdi
İlk yıl olduğu için 2000 lira.
merak ettiğimiz şu kovanı bir indirelim. Bir içine bir bakalım.
Tabii var. İlacı var. Bir de içinde ölen sinekler. Şöyle yani bugüne kadar içine gelip de
Bu sinekler Rusya'daki maden içine mi kaçmış, kaybolmuş? Şu yok mu?
bunlar işte şey yumurta bırakıyorlar narinciye.
Evet.
O yumurta kurtçuk oluyor mandalinanın içinde.
Çoğalıyor. He, onlar evet.
Onlar orada tabii buradan gidesiye kadar orada kurt oluyor yani.
Anladım.
Buradakine bir şey olmuyor, belli olmuyor ama gidesiye kadar
Siz çiftçiye tavsiye ediyorsunuz.
tabii bunu tavsiye ediyoruz. Yani sadece bununla değil yani öbürkü Akdeniz sinek ilacından mücadeleyi de tavsiye ediyoruz. Yani belli Bu ilçe tarım veya il tarım bize burada tuzak kuruyor. Bu Akdeniz sinek ilacı ile mücadeleye başlayabilirsiniz diyor. O tarihten sonra biz Akdeniz sineğiyle mücadeleye başlıyoruz. Ama önceki gibi ilaç kullanıyoruz ama böyle kutuları takıyoruz o tarih geldiği zaman. Bize ikaz edildiği zaman yani il tarım tarafından.
Evet, mandalina dünyası çok sihirli sayın seyirciler. Tadı hoş, mis gibi koku. Bu mandalina bahçesi içerisinde mutluluğu bulduk. Ama maalesef programımızın sonuna geldik. Değerli kardeşim, kılavuzum
Hasan Palandız.
ile birlikte mandalina'nın tadının burada farkına vardık ve bu güzelliği gördük. Siz de bu güzelliği görmek istiyorsanız Gümüldür'ün Satsuma mandalini alın. Özveriyi de ihmal etmeyin diyoruz ve hoşça kalın diyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hayatınızdaki tat her zaman Satsuma mandalini gibi olsun. Hoşça kalın.